Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin dokuz yılında yazdığım ve ilavelerle biraz daha zenginleştirdiğim Nasıl da Döndürülüyorsunuz başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Hayatın her anında sürekli kararlar vermek durumunda olan insanoğlu, sağlıklı tefekkürün hakkını vermediği zaman çok yanlışlar yapabilir. Yoldan çıkabilir, savrulabilir, tepetaklak olabilir ve aldığı o kötü kararların doğal bir sonucu olarak dünyasını ve ahiretini mahvedebilir. Her ne kadar verdiği o yanlış kararlar kendisine kısa vadede bir takım avantajlar sağlasa ve karlı kazançlıymış gibi görünse de uzun vadede ona mutlaka kaybettirir. Zira şeytanın vesveselerine ve şeytanlaşmış insanların kötü telkinlerine kapılan, peşlerinden giden ve onların dediklerinin aynısını yapan birisi böyle acı bir sonu kendisi hazırlamıştır. Bu nedenledir ki Yüce Allah sağlam deliller yerine zannın, dedikodunun, ön yargının peşine takılan, sağlıklı tefekkürün hakkını vermeyen, anlama, kavrama, sezme, yorumlama, analiz etme, çözümleme melekelerini dumura uğratan kimselerin acınası halini ifade ederken nasıl da döndürülüyorlar diyerek haktan, adaletten, doğrudan, gerçeklerden uzaklaşanların perişan hallerine dikkat çekmiştir. Daha önceki insanların da aynı yanlışları yaptığını söyleyerek kıyamete kadar gelecek bütün insanlara aynı hataya düşmemeleri konusunda ikaz etmiştir, uyarmıştır. Gerçekten de bir duruşu, ilkesi, sabiteleri, kırmızı çizgileri olmayanın, sağlam parametre, parametrelere dayalı paradigmalardan kendini yoksun bırakanın, rüzgarın önündeki yaprak misali oraya buraya savrulanın, omurgasız ve çapsızların haktan döndürüldüklerinden söz ederken, onların şeytan ve taraftarlarının arzuları istikametinde hareket ettiklerini, hoşlarına giden şeyleri yaparak ve sorumluluk almayarak başarılı olacaklarını zannettiklerini, böyle bir sonu bilerek ve isteyerek kendilerinin hazırladığını, bu nedenle de savrulup gittiklerini, böyle yapmalarının sebebinin ise ilke, kural, prensip tanımamazlıkları olduğunu ifade etmiştir. Çünkü Yüce Allah, Yüce Allah'a ve ahiret gününe bütün kalbiyle inan, inanmayan kimseleri şeytan ve şeytanlaşmış insanların haktan döndürmesi çok kolay olur. Hayatın her anında Allah'tan yana bir bilinç ve duyarlılık içinde olmayanları, Allah yokmuş gibi yaşayanları şeytan ve taraftarlarının haktan döndürmesi çok kolay olur. İslam'ın ilkelerini hayatının merkezine yerleştirmeyenleri şeytan ve taraftarlarının haktan döndürmesi çok kolay olur. Allah'a şükretmeyi unutup nankörleşenleri şeytan ve taraftarlarının haktan, hakikatten, gerçeklerden döndürmesi çok kolay olur. Ahireti, hesabı ve mizanı unutup sürekli dünyaya yatırım yapanları şeytan ve taraftarlarının haktan döndürmesi çok kolay olur. Doğru, dürüst, ahlaklı, ilkeli, kararlı, cesur, erdemli olmayanları şeytan ve taraftarlarının haktan döndürmesi çok kolay olur. İbadetlerine devamlı ve duyarlı olmayanları şeytan ve taraftarlarının haktan döndürmesi çok kolay olur. Yüce Allah'ın rızası yerine insanların alkış, övgü ve takdirini bekleyenleri, önemseyenleri, önceleyenleri şeytan ve taraftarlarının haktan döndürmesi çok kolay olur. Kur'an ve sahih sünnetin ilkeleri yerine arzularının, zevklerinin, heveslerinin, ihtiraslarının peşinden koşanları şeytan ve taraftarlarının haktan döndürmesi çok kolay olur. Gözünü makam, mevki, rütbe, şan, şöhret, para, servet, hırsı bürüyenleri şeytan ve taraftarlarının haktan döndürmesi çok kolay olur. Yahudi, Hristiyan, Budist, müşrik, ateist, deist, nihilist, agnostik, satanist olanları vesaire. Şirin, onlara da şirin görünmeye çalışanları şeytan ve taraftarların haktan döndürmesi çok kolay olur.
İşi gücü fitne fesat çıkarmak olan, birlik ve beraberliği bozmak olan, ayrılıkçı hareketleri destekleyenleri şeytan ve taraftarlarının haktan döndürmesi çok kolay olur. Cinayet işleyen, hırsızlık yapan, yalan söyleyen, iftira atan, gıybet eden, yetimin hakkını yiyenleri şeytan ve taraftarlarının haktan döndürmesi çok kolay olur. Allah, peygamberi, İslam, tasavvuf, zikir, şefaat vesaire diyerek insanları Allah ile aldatanları, cincilik, üfürücülük, falcılık, büyücülük yapanları şeytan ve taraftarlarının haktan döndürmesi çok kolay olur. Kibir abidelerini, kendini beğenmişleri, kifayetsiz muhterisleri ve açgözlüleri şeytan ve taraftarlarının haktan döndürmesi çok kolay olur. Kıskanç, bencil, egoist, narsist, hedonistleri şeytan ve taraftarlarının haktan döndürmesi çok kolay olur. Allah'tan başka varlıklara, sahte kutsallara, taştan, tunçtan, ağaçtan yapılmış putlara, heykellere, şeytan ve tapanları şeytan ve taraftarlarının haktan döndürmesi çok kolay olur. Muska, fal, büyü, sihir, cin, astroloji ile uğraşanları, gaybı bildiğini iddia edenleri ve bu sahtekarlara inananları şeytan ve taraftarlarının kandırması çok kolay olur. Sonuç olarak Kur'an ve sahih sünnetin genel ilke, amaç, maksat, gaye ve hedeflerinden uzaklaşan, ahiret hesap vereceğini unutan, ibadetlerine devamlı ve duyarlı olmayan, ahlakını güzelleştirmek için çabalamayan, sahte varlıklara tapan, sağlıklı tefekkür hakkını vermeyen, sorumsuzluğu, kolaycılığı, nemelazımcılığı ve tembelliği kişiliğinin karakterinin bir parçası haline getiren insanların haktan uzaklaştırılmaları, döndürülmeleri, sapıtmaları, savrulmaları, şeytan ve taraftarlarının peşinde takılmaları, şeytan ve taraftarlarının peşine takılmaları onları bekleyen kaçınılmaz acı bir sondur ve bunu da hazırlayan kendileridir diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum.